Bir anlığına durup düşünün. Eğer yarın yeryüzündeki tüm bitkiler, tarladaki buğdaydan ormandaki ağaca kadar hepsi bir anda yok olsaydı, medeniyetimiz, bildiğimiz bu dünya kaç gün daha ayakta kalabilirdi? Bu sorunun cevabı Kuzey Kutbu'na yakın, buzla kaplı bir dağın derinliğinde saklanıyor. Norveç'le Kuzey Kutbu arasında neredeyse hiç yaşamın olmadığı, buzulların ve kutup ayılarının hüküm sürdüğü bir ada var. Svalbard. Burası dünyanın en izole ve en güvenli yerlerinden biri. İşte insanlık en değerli hazinesini, yani tarım mirasını saklamak için bu donmuş adayı seçti. Bu donmuş dağın yamacından sanki bir bilim kurgu filminden fırlamış gibi tek bir beton yapı yükselir. Ne bir penceresi vardır ne de büyük bir kapısı. Sadece basit, üçgen bir giriş. Ama bu sadelik sizi aldatmasın. Bu kapı sadece bir binanın değil, insanlığın geleceğine açılan bir geçidin kapısıdır. Bu kapıdan içeri girdiğinizde sizi dağın kalbine doğru inen 130 metrelik çelik bir tünel karşılar. Etrafınızdaki duvarlar permafrost, yani binlerce yıldır donmuş halde olan toprakla kaplıdır. Bu deponun doğal buzdolabıdır. Elektrikler kesilse bile içerisi tohumları yüzlerce yıl koruyacak kadar soğuk kalacaktır. Tünelin sonunda sizi bir banka kasasını andıran devasa buzla kaplı çelik bir kapı karşılar. Burası, medeniyetin en kırılgan ama en değerli varlıklarının saklandığı kutsal bir mabet gibidir. Ve o kapı açıldığında içeride altın veya elmas değil, onlardan çok daha kıymetli bir hazine sizi bekler. İçeride -18 derecede korunan milyonlarca özel tohum poşeti. Ama buradaki asıl hazine tohumların sayısı değil, çeşitliliğidir. Dünyanın dört bir yanından gelen binlerce farklı buğday, on binlerce farklı pirinç, yüz binlerce farklı fasulye. İnsanlığın 10 bin yıllık tarım tarihinin bir özetidir bu raflar. Peki neden bu kadar çok çeşit? Çünkü her bir tohum farklı bir süper güce sahiptir. Biri kuraklığa dayanıklıdır, diğeri bir hastalığı yenebilir, bir başkası ise tuzlu topraklarda bile büyüyebilir. Gelecekte neyle karşılaşacağımızı bilemeyiz. Bu depo işte o bilinmez geleceğe karşı genetik bir sigorta poliçesidir. Bu genetik sigorta kimsenin kullanmak zorunda kalmayacağını umduğu bir plandı. Ama tarih bu planı beklenmedik bir anda test etti. Suriye'deki savaş başladığında Halep'teki paha biçilmez Ikarda Tohum Bankası ulaşılamaz hale geldi.
Binlerce yıllık kuraklığa dayanıklı tohum mirası bir anda yok olma tehlikesiyle karşılaştı. Ama bilim insanları yıllar önce bir önlem almıştı. Halep'teki koleksiyonun bir kopyasını Svalbard'daki kıyamet ambarına göndermişlerdi. Ve şimdi o sigorta poliçesini kullanma zamanı gelmişti. Tarihte ilk defa depodan tohumlar geri çekildi. Svalbard'dan gelen o yedek tohumlar Fas ve Lübnan'daki yeni araştırma merkezlerinde toprağa ekildi. Filizlendiler, büyüdüler ve yeni tohumlar verdiler. Kaybolduğu sanılan o paha biçilmez genetik miras, kıyamet ambarı sayesinde küllerinden yeniden doğdu. Bu, sistemin çalıştığının en somut kanıtıydı. Svalbard'daki tohum bankası sadece bir kullanım kılavuzu değil, aynı zamanda geleceğin tarımının ham maddesidir. Bilim insanları bu devasa genetik veri tabanını inceleyerek atalarımızın binlerce yıllık deneme yanılma yoluyla geliştirdiği adeta uyuyan süper güçleri keşfediyor. Amaç, laboratuvarda tamamen yeni bitkiler yaratmak değil. Aksine doğanın kendisinde zaten var olan bu süper güçleri seçerek modern tarımın karşılaştığı zorluklara doğal ve sürdürülebilir çözümler üretmektir. Bu, adeta genetik bir arkeoloji çalışmasıdır. Bu genetik arkeolojinin sonuçları şimdiden tarlalarda görülmeye başlandı. Kuraklığın vurduğu bölgelerde atalarından kuraklığa dayanıklılık genlerini miras almış yeni nesil tahıllar yeşeriyor. Hastalıkların tehdit ettiği tarlalarda doğal savunma mekanizmaları güçlendirilmiş sebzeler sağlıklı bir şekilde büyüyor. Svalbard'ın kasası sadece bir bekçi değil, aynı zamanda geleceğin süper gıdalarının tasarımcısıdır. Suriye'nin kayıp tohumları, Svalbard'ın bölgesel bir felakete karşı ne kadar hayati bir sigorta olduğunu kanıtladı. Peki, ya felaket bölgesel bir savaş değil de tüm gezegeni tehdit eden bir olay olsaydı? Geri döndürülemez bir iklim çöküşü ya da dev bir asteroid çarpması. Ya insanlığın B planı bile yetersiz kalırsa? İşte bu yüzden bilim insanları ve uzay ajansları çok daha cesur bir fikri, insanlığın C planını tartışıyor. Ay ambarı. Sadece tarım tohumlarının değil, dünyadaki bilinen tüm yaşamın genetik bir yedeğini gezegenimizin dışına, Ay'a göndermek. Peki, neden Ay? Çünkü Ay'da atmosfer ve deprem gibi riskler yoktur. Yani jeolojik olarak milyarlarca yıldır stabildir. Asıl sır ise yüzeyin altında saklı. Milyarlarca yıl önce oluşmuş lav tüpleri. Bu devasa doğal mağaralar, radyasyondan, meteorlardan ve aşırı sıcaklık değişimlerinden korunan mükemmel yalıtımlı depolardır. Ve bu yeni Nuh'un gemisi, Svalbard'dan farklı olarak sadece bitki tohumlarını değil, nesli tükenmekte olan hayvanların sperm ve yumurta hücrelerini, insanlığın genetik mirasını ve dünyadaki milyonlarca faydalı mikrobun örneklerini de taşıyacak. Bu, Dünyadaki yaşam senfonisinin notalarının eksiksiz bir kopyasıdır. Bu sadece bir yedekleme planı değil, aynı zamanda tohumun ve yaşamın döngüsünün evrensel bir ölçekte yeniden tasavvur edilmesidir. Tıpkı ilk bitkilerin karasal hayata adapte olması gibi, şimdi de insanlık yaşamı dünyanın sınırlarının ötesine taşımanın yollarını arıyor. Bu, akıllı tarımın sadece gezegenimizi beslemekle kalmayıp aynı zamanda geleceğimizi de garanti altına alacak bir vizyona evrilmesidir. Belki de bir gün, çok uzak bir gelecekte, dünya yaşanılmaz hale geldiğinde, insanlık Ay'daki bu genetik mirasa geri dönecek ve yaşamın tohumlarını yeniden ekecektir. Bu sadece bilim kurgu değil, aynı zamanda insanlığın hayatta kalma azminin ve bilimin sınırları zorlama isteğinin en güçlü ifadesidir. Ay'a bir Nuh'un gemisi gönderme fikri, insan zekasının ve hayatta kalma arzusunun en uç noktasıdır. Bu, bizim C planımızdır. Svalbard, B planımızdır. Ama asıl A planımız, o ambarlara hiç ihtiyaç duymayacak kadar akıllı, çeşitli ve sürdürülebilir bir tarımı bugün kendi gezegenimizde inşa etmektir. Ve bu A planı sadece uzaklardaki laboratuvarlarda veya devasa tohum bankalarında yazılan bir reçete değil. Her birimizin mutfağında başlayan, yerel pazarlarda şekillenen ve bilinçli tercihlerle güçlenen bir harekettir. Tabağımızdaki o rengarenk çeşitliliği takdir etmek, atalık tohumları yaşatan küçük çiftçilere destek olmak ve sofralarımıza gelen her bir besinin öyküsünü merak etmek, işte bu basit ama güçlü adımlar hepimizi o büyük ve hayati A planının vazgeçilmez bir parçası kılar. Çünkü geleceğin en verimli tarlalarını ekebilmek için önce geçmişin o paha biçilmez hafızasını korumak gerekir. O tohumlar sadece genetik birer kod değil, kıtlıkların, zaferlerin ve binlerce yıllık birikimin sessiz tanıklarıdır. O hafıza bir dağın kalbinde ve belki de bir gün ayın sessizliğinde bizim için sabırla bekliyor. Bu mirası anlamak ve onu akıllıca kullanmak en büyük sorumluluğumuzdur. Akıllı tarımı takipte kalın.